Sen hiç aşksız kaldın mı? Sen bir yaz günü, Temmuz ayında, güneşin altında, sıcaksız kaldın mı hiç? Sen bir kış günü, Ocak ayında, kar altında, soğuksuz kaldın mı hiç? Sen bir bahar günü, Mart ayında, yapraklar içinde, çiçeksiz kaldın mı hiç? Sen bir hazan günü, dökülmüş yapraklar altında, bir böcek gibi hayatsız kaldın mı hiç? Sen bir aşk masalında, Leyla ile Mecnun gibi bir ömür boyu aşksız kaldın mı hiç?